Arkadaşlar bugün şöyle bir olay yaşandı. Evet, alevden değil. Bugün hesap ban yedi. JQ4 adlı hesabım var işte. Ban yedi. O yüzden Charles Darwin YTBR diye bir tane hesap açtım. Video bitirdikten sonra oyundan çıktım ve baktım hesap ban yemiş. Buradan Charles Darwin YTB'ye yazarak istek atabilirsiniz. Ben sizi de bekliyorum. Öyle söylüyorum. O yüzden bayağı bayağı üzüldüm. Artık bunlar video gelecek. Öyle hadi bay bay. Hadi hadi kapat. Neyse evet. Öyle söyleyeyim yani böylelikle her şeyimiz gitti sayılır. Mesela ne şimdi bizim oynadığımız oyunlar ne olacak? Şimdi benim Jack'im, şimdi benim Levent Durmaz ve TD'de arkadaşlarım şu anlık burada bulunamıyor çünkü bunlar da yeni hesap açmayı bilmiyor. Yeni hesap falan açmadım, onlara da söyledim ismini ne dedim, bunu koydum YouTube kanalına özel. Artık ki tamam işte katayım dedim. Olsun işte attım evet. Öyle söyleyeyim yani. Bu arada arkadaşlar bizim beni Oğuz Aslan abisi laf sokarsa bazıları çalıntı diyorlar. Hayır, çalıntı falan değil. Ben bunu mavi slime'de yakaladım video izlerken onun videosunu hemen şu an çekemiyorum. Yani o yüzden bazıları dislike atıyor. Veya işte yorum yapıyor çanta falan filan. Çanta falan değil. İster yorumlarda bakın. Ama bazıları da bazı bir evet, orası küfür falan değil. Laf doğrusu. <laughs> Tabii ben laf falan sokmuyorum videoda. Evet. Orada durdum. Koydum. Sansür. Evet. Videolar da öyle şeyler söylüyorum. Tabii onlar işte küfür falan filan değil. Video <laughs> biraz eğlenceli olsun diye sesler çıkarıyorum. Öyle söyleyeyim, o yüzden öyle söyleyeyim yani falan. Bu videoyu çok fazla uzatmayacağım. Ha bu. Şimdi mesela benim bütün arkadaşlar full. Mesela Veysel. İsterseniz şimdi bunu istek atın. Sen bunu al.
Kaç? Sanırım ismi buydu. Evet. Evet, sonunda ama bu karakteri değiştirmiş. Evet, değiştireceğim. Robux aldığım zaman. Ama tam bir Calvin karakterine benzeteceğim. Evet, bulduk. Bakalım açıklamasına ne yazmış. O açıklamasına ne yazmış onu da okuyalım. Hiçbir şey. Evet, hiçbir şey yazmamış. Evet. Bu kadar yani. Hadi bay bay. Ben niye koyuyorum? Neyse hadi hoşçakalın.